Merhaba, Türkmeneli Televizyonu'nda fizik dersinde birlikteyiz. Bugünkü konumuz elektromanyetik indüksiyonun etkilerinden birisi olan girdap akımları. Girdap akımları manyetik alanda bir iletken levhayı hareket ettirdiğimizde ya da herhangi bir metali hareket ettirdiğimizde metal üzerinde oluşan akımlardır. Burada şöyle bir iletken levhamız var. Bu levhayı sağa doğru çektiğimizde şurada bakın mıknatısımız var, N kutbu ve S kutbu. Dolayısıyla burada aşağı yönlü bir B manyetik alanı oluşur, düzgün manyetik alan. Levhayı sağa doğru hareket ettirdiğimizde levhanın buradaki kısmında manyetik akı zamanla azalır. Önceki derslerimizden hatırlayacak olursanız manyetik akı azaldığında onu artıracak şekilde manyetik alanla aynı yönlü bir manyetik alan oluşurdu. Bunu şeye benzetebilirsiniz. Eylemsizliği hatırlayacak olursanız, yani bir arabada hızla giderken fren yaparsanız öne doğru gidersiniz. Yani hareket yönünde hareket edersiniz. Biraz ona benzetebilirsiniz. Manyetik akı azaldığı için aynı yönlü bir B üssü manyetik alanı oluşur. Tabi bu alanı oluşturacak şey de burada oluşan akım. Onun yönünü hatırlayalım sağ el kuralıyla. Baş parmağımız manyetik alanı gösterecek şekilde oluşuyordu. Aşağıya doğru bir manyetik alan oluşması gerekiyor. Dolayısıyla diğer dört parmağımız akımın yönünü gösterir. Yani saat yönünde bir akım oluşuyor gördüğünüz gibi. İşte bu girdap akımıdır. Sol tarafına bakacak olursak levhanın, burada levha sağa doğru hareket ettiği için zamanla levhadaki manyetik akı artacak. Manyetik akı arttığı için bunu azaltacak şekilde Lorentz gereği ters yönde bir B üssü manyetik alanı oluşur. Bunu da arabada hızla giderken fren yapmaya benzetebilirsiniz. Araba hızla giderken fren yaparsa öne doğru hareket ediyorduk. Burada da hızlanırsa araba, yani akı artarsa bu kez geriye doğru hareket etmiş oluruz. Arkaya doğru yaslanırız. Ona benzetebilirsiniz bu durumu. Manyetik alanın yukarıya doğru oluşabilmesi için yine sağ el kuralımızı kullanalım. Manyetik alan yukarıya doğru oluşacak. Bu durumda saat yönünün tersi yönde bir girdap akımı oluşacaktır. Akımın yönü böyle olacak. Gördüğünüz gibi iki tarafında levhanın akımın yönleri birbirinden farklı. Tabi burada manyetik alan oluştu. Manyetik alan var. Akım var. Dolayısıyla manyetik kuvvet oluşacaktır. Zıt yönde, bizim çekme kuvvetimizin zıt yönünde bir manyetik kuvvet oluşacaktır. Şimdi bu manyetik kuvvetlerin etkilerini, yani girdap akımlarının etkilerine bir bakalım. Nerelerde kullanıyoruz? Kullanım alanlarını inceleyelim.
En çok günlük yaşamda karşılaştığımız metal dedektörler. Burada işte kapılardan geçerken üzerimizde metal var mı yok mu onu anlamak için ya da üzerimizi el dedektörüyle aramak için kullanılıyor. Görmüşsünüzdür bunu günlük yaşamda. Ya da toprak altında mayın, metal gibi parçalar bulmak için kullanılan dedektörler de girdap akımlarından yararlanılır. Bir diğeri trenlerin frenleme sistemleri, elektrikli tartılar, elektrik motorları, indüksiyon ocakları. İndüksiyon ocaklarında da üzerine metal iletken bir maddeden yapılmış tencere koyduğumuzda akım oluştuğu için girdap akımı oluşur. Dolayısıyla burada ısı elde ederiz ve indüksiyon ocaklarının çalışma prensibini oluşturmuş oluruz. Bir diğeri de kalite kontrol testleri. Şimdi bunların ayrıntılarına bir bakalım. Biraz daha ayrıntılı şekilde inceleyelim girdap akımlarını. Eğer iletken üzerinde girdap akımı oluşursa, yani daha genel bir ifade kullanırsak, eğer bir direnç üzerinden, şöyle bir direncimiz olsun, akım geçirirsek R direnci I, burada ısı ortaya çıkar. Dolayısıyla elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşmüş olur. Girdap akımlarının dezavantajlarından birisi, elektrik enerjisini ısı enerjisine dönüştürdüğü için enerji kaybına sebep olabilir. Bunun üzerinde girdap akımı oluşuyor iletkenin üzerinde ve elektrik enerjisi ısı enerjisi olarak kayboluyor. Peki bunun önüne nasıl geçebiliriz? Bunun önüne geçmek için kullandığımız iletkeni daha küçük parçalar şeklinde kullanırsak üzerinde oluşacak girdap akımları daha az olacaktır. Parçaları daha da küçültürsek minimum seviyede tutabiliriz. Böylece ısı kaybını önlemiş oluruz. Burada eddy akımları trafolarda, elektrik motorlarında, elektrik jeneratörlerinde ısı kayıplarına, yani enerji kayıplarına sebep olur. Bu bahsettiğim yöntemle ısı kayıpları en minimum seviyede tutulmuş olur. Şimdi bir diğer etkilerinden bir tanesi frenleme sistemlerine bakalım. Girdap akımları frenleme sistemlerinde nasıl kullanılıyor? Bunu bir örnekle açıklayalım. Burada iki tane iletken metalimiz var. Şurada daha net görüyorsunuz. Bir tanesi bütün, parçalanmamış bir iletken. Bir tanesi de tarağa benzer şekilde araları açılmış iki tane iletken. Bunları aynı yüksekliğe kadar, tabi burada bir tane de şurada bakın bir mıknatıs düzeneğimiz var ki burada manyetik alan elde ediyoruz. Şu arada manyetik alan var. Bu şekilde geriye doğru çekip serbest bıraktığımızda tarak şeklinde olan levhanın daha hızlı gidip geldiğini, diğerinin ise yavaşlayıp erkenden durduğunu gözlemleriz. Peki bunun sebebi ne?
Bunun sebebini şurada açıklayalım. Burada bakın içeriye doğru manyetik alan var. B manyetik alanı. Levhamızı geriye doğru çektik. Serbest bıraktığımızda hareket yönü bu tarafa doğru olur. Yani levha manyetik alanın içerisine doğru girer. Dolayısıyla levhadaki indüksiyon akısı, levhada oluşan akı artar. Akı arttığı için ters yönlü, yani dışarıya doğru bir B üssü manyetik alanı oluşturur. Dışarıya doğru manyetik alanın oluşabilmesi için de yine sağ el kuralımızı kullanırsak manyetik alan dışarıya doğru oluşacak. Akım saat yönünün tersinde bir akım oluşmuş olur, girdap akımı oluşur. Dolayısıyla zıt yönde hareketi zıt yönde de manyetik kuvvet oluşur. Yani frenleme etkisi oluşturur. Bu levhamız manyetik alanın dışına çıkarken de bu kez manyetik akı, bakın içeriye doğru manyetik alan var. Manyetik akı giderek azalır. Yine Lorentz gereği bu kez bu manyetik akıyı güçlendirecek şekilde azaldığı için aynı yönlü B üssü manyetik alanı oluşur. Bu kez manyetik alan bakın diğer manyetik alanla aynı yönlü oldu. Yani içeriye doğru. İçeriye doğru olabilmesi için bu kez oluşan girdap akımının saat yönünde olması gerekir. Ve yine burada manyetik kuvvet hareketi zıt yönde bir manyetik kuvvet oluşur. Frenleme etkisini görürüz. Ters yönde hareket ettiğinde de bunun tam tersi bir etki oluşacak. Dolayısıyla diğerine göre daha erken sürede bu duracak. Diğerinde oluşan girdap akımlarını bu tasarım sayesinde azalttığımız için frenleme etkisi daha az olacaktır ve daha geç duracaktır. Şimdi bir diğer konumuza bakalım. Diğer özelliklerini inceleyelim. Yani trenlerdeki frenleme sistemi nasıl oluyor ona bakalım ayrıntısına. Şu rayımız, trenlerdeki ray. Bu da trenin üzerinde bulunan bobinler. Bobinler üzerinden akım geçirildiği için burada bakın şu tarafa doğru bir akım geçirilmiş bobinlerden. Dolayısıyla şu yönde manyetik alan oluşur trenin bobinlerinde. Bu bobinler hareket ettikçe, yani tren ileriye doğru geldikçe ray üzerinde şu bölgedeki manyetik alan artacaktır. Akı artacak. Şu tarafa doğru manyetik alan vardı. Artan bu akıyı azaltabilmek için bu kez Lorentz gereği ters yönlü bir B üssü manyetik alanı oluşturmak ister buradaki iletkenimiz. Dolayısıyla manyetik alanın böyle olabilmesi için akım saat yönünün tersinde oluşuyor. Bakın oluşan girdap akımı. Ve frenleyici kuvvet, yani manyetik kuvvet de hareketi zıt yönde geriye doğru oluşacaktır. Rayın şu bölgesinde, yani arkaya doğru olan bölgesinde, buradaki bölgede akı giderek azalıyor. Akı azaldığı için manyetik alanımız böyleydi. Akı azaldığı için onu destekleyecek şekilde aynı yönlü manyetik alanın oluşması gerekir B üssü.
Aynı yönlü oluşabilmesi için de bu kez akımın sağ el kuralı gereği yine saat yönünde oluşması gerektiğini buluruz. Bu durumda da manyetik kuvvet yine harekete zıt yönde oluşacaktır. Böylece trenimizi frenleyebiliriz. Şimdi bir diğer etkisine bakalım. Bazı hata testlerinde de kullanılıyor girdap akımları. Onu nasıl yapıyoruz ona bakalım. Buna tahribatsız hata testlerinde kullanabiliyoruz girdap akımlarını. Uçaklarda, uzay mekiklerinde çok küçük çatlaklar bile patlamalara sebep olabilir. O yüzden milimetrik ya da mikrometre boyutundaki, hatta nanometre boyutundaki çatlakların olmaması gerekir. Bunu gözle belirleyebilmemiz çok zor. Yüzeydeki belki belirgin çatlakları gözle gözlemleyebiliriz ama metalin içerisinde çatlakları gözle görmemiz mümkün değil. Burada işte girdap akımlarından yararlanıyoruz. Eğer metal üzerinde bir çatlak varsa girdap akımı, burada tabii bobinimizi getiriyoruz. Manyetik alan uyguluyoruz. İletkenin üzerinde gezdiriyoruz. Yani uçak olduğunu düşünün mesela, uçağın yüzeyinde gezdiriyoruz. Eğer çatlak varsa girdap akımı bozulur. Dolayısıyla sistem bu akı değişimini algılayacağı için sinyal verir bize. Girdap akımlarını tahribatsız hata testlerinde de bu şekilde kullanmış oluruz. Şimdi bir diğer etkisine bakalım. Metal dedektörlerde nasıl kullanıyoruz girdap akımlarını, onları inceleyelim. Metal dedektörleri burada kapılardan geçerken biz üzerimizdeki metali nasıl algılıyor? Kapıların yanlarında bobinler var, verici ve alıcı bobinler. Burada mesela şu şekilde bir akım dolaşıyor. O şekilde akım dolaştığında sağa doğru manyetik alan oluşur. Biz içerisinden geçerken eğer üzerimizde metal bir cisim varsa metal üzerinde girdap akımı oluşacaktır. Oluşan girdap akımının meydana getirdiği manyetik alan manyetik akıyı değiştirir. Dolayısıyla sistem bize sinyal verir. Bir metal olduğunu algılamış oluruz. Bir diğeri de mayın aramalarında ve metaller, toprak altındaki metaller aramalarında kullandığımız metal dedektörler. Burada saat yönünde akım geçiriyoruz metal dedektörden. Saat yönünde akım geçirdiğimizde aşağıya doğru bir manyetik alan oluşur. Eğer toprak altında metal bir cisim varsa onun üzerinde oluşan eddy akımları, yani girdap akımları dedektörün içerisinden geçen akıyı değiştireceği için dedektör bize sinyal verecektir ve o bölgede metal olduğunu algılamış oluruz. Konumuz bu kadar. Diğer konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.